Yeni sezonun kadro planlamalarını sürdüren Fenerbahçe mali durumu için önemli bir açıklama yaptı. Sarı lacivertliler, KAP'a yaptığı açıklamada otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibariyle geride kalan on iki aylık süreçte yedi yüz altmış dört milyon T L zarar ettiğini duyurdu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde sona eren döneme ilişkin zararı yedi yüz altmış dört altı yüz yirmi yedi bin yüz iki T L, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, iki milyar yüz kırk dokuz milyon seksen altı bin üç yüz seksen dokuz T L kar tutarında gerçekleşmiştir. Aynı tarihte kısa vadeli yükümlülükleri dönen varlıklarını ilişkili taraflardan diğer alacaklar hariç yedi beş yüz altmış yedi milyon elli altı bin yüz seksen beş T L, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, beş milyar altı yüz altmış altı milyon dokuz yüz on iki bin üç yüz seksen beş T L aşmaktadır. Grubun öz kaynakları aynı dönem itibarıyla eksi bir yüz seksen dokuz milyon beş yüz otuz dört bin beş yüz on üç T L, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, eksi bir milyar dört yüz otuz milyon iki yüz yirmi altı bin iki yüz doksan sekiz T L'dir. otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla grubun kısa vadeli banka kredilerinin tutarı sekiz yüz altmış sekiz yüz üç bin dört yüz üç T L, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, dokuz yüz sekiz milyon yedi yüz seksen dört bin sekiz yüz yetmiş iki T L'dir. Bu durum, grubun sürekliliğini devam ettirme kabiliyetine ilişkin ciddi şüphe oluşturabilecek bir belirsizliğin varlığını göstermektedir. Ayrıca söz konusu durum, Türk Ticaret Kanunu'nun, T T K, üç yüz yetmiş altıncı maddesinde yer alan, bir şirketin borca batık durumda bulunduğu şüphesini uyandıran işaretler konusundaki düzenleme kapsamına girdiği için yönetim kurulunun anılan maddede belirtilen tedbirleri almasını gerektirmektedir. Bu husus tarafımızca verilen görüşü etkilememektedir.